Gaziantep Büyükşehir Belediyesi olarak her yıl olduğu gibi bu yılda yakalama timimizi oluşturduk. Yakalama timimizin amacı Kurban Bayramı'nda kaçan danaları yakalayarak vatandaşa teslim etme. Büyükşehir Belediyesi Doğal Yaşam Parkı olarak her yıl bu görevi üstleniyoruz ve yapıyoruz. Yakalama timimiz toplam 15 kişiden oluşuyor. 5 tane de bu ekibe veteriner hekim dahil ettik. Toplam 20 kişiyle bu hizmeti vereceğiz. 5 tane aracımız var. 153 ihbar hattımıza danamız kaçtı diye ihbar bulunduğu zaman yakalama timi arkadaşlar danayı ya kementle yakalayabiliyorlarsa, eğer hayvan çok agresifse bu sefer de tüf tüf dediğimiz üfleme borularıyla veya anestezi tüfekleriyle bayıltarak vatandaşa verecekler. Eğer kementle yakalayamayacaksanız belli bölgeleri var. Şu ön tarafa, şu arka tarafa, bir de boyun bölgesine, 3 bölgeye bu anestezi tüfeğiyle atarak bayıltabilirsiniz. Yaklaşık bir aydan beri kültür fizik faaliyetleri ve aynı zamanda kement atma faaliyetleriyle arkadaşlarımız eğitim görmektedir. İnşallah kaçmaz ama biz kaçarsa da vatandaşa böyle bir hizmet veriyoruz.